Köşkte olduğumuzu, Aydın'ın burayı. Hemen bir iki dakika.
Evet.
Tamam mı?
Evet. Ee, üzerinde bulunduğumuz yol Köşk Aydın ilçesi. Ee, eski Atatürk'ün gelip geçtiği eski Nazilli Aydın yolu. O taraf Nazilli, bu taraf Aydın. Şu anda üzerinde bulunuyoruz. Başka
Bir şehitlik vardı herhalde.
şehitlik Karatepe denilen köyümüzde şu yukarıda. Şu tepenin orada bir şey Atatürk şey hükümet konağı var.
Tepeyi de göster.
O tepenin arkasında Karatepe köyü var.
Evet. Evet.
Şehitliği, buranın şehitliği oradadır. Yani yakılan caminin içinde şehit olan vatandaşlar orada gömülü.
Evet. Abi isminizi tekrar.
Adım Ünver Bahattin Durmuşoğlu. Aslen Samsun'un Çarşamba'danım.
Emekli öğretmen.
Ee, emekli öğretmenim. Aşağı yukarı elli yıldır buradayım.
Evet. Abi bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı yolculuklar diliyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ ol abi. Aydın Köşk Karapınar Şehitliği'ne gidiyoruz. Bayağı dağın tepesinde yüksek bir yerde. Yol çok dar ve virajlı. Bulutların üstüne mi çıkmışız?
Evet.
Yani bu kadar yüksek olduğunu hiç tahmin etmedim. Sincap'ı gördün mü? Bak bir tane de orada oturuyor.
Evet.
Karatepe Şehitliği'ne hayırlısıyla geldik. Şimdi ziyaret edeceğiz. Karatepe Şehitliği'ndeyiz. on sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi iki gecesi Yunan ordusu tarafından Aydın'ın yaklaşık dört yüz nüfuslu Karatepe köyünde insanların evlerinin içinde vurularak ve camilerin içine doldurulup camiler ateşe verilerek hamile kadınlar, çocuklar, yaşlılar dahil üç yüz seksen beş kişinin öldürüldüğü katliam yaşanmıştır. Onlar Karatepe'li analar, babalar, genç kızlar, bebekler, çocuklar, yaşlılar, yüzlerce can Yunan askerlerince katledildiler. Yanmış, parçalanmış bedenleriyle bu topraklarda sonsuzluk uykusuna yattılar. Sekiyurt Mahallesi Camisi, burada elli altı şehidimiz yatmaktadır. Şehitlerimize saygı ve minnetle anıyoruz. Cami burasıymış da. Şöyle karşıdan alalım. Evet. bin üç yüz otuz sekiz senesinin Şubat ayının on sekizinci Salı günü ve çarşambaya bağlayan gecenin Alaturke saat dokuzda Yunanlılar tarafından bu camide elli altı kişi yakılmıştır ve şehit olmuştur. Ruhlarına Fatiha. On iki sekiz bin dokuz yüz yetmiş. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. İstiklal Savaşı'nda Yunanlılar tarafından on yedi kişi haince katledilip şehit olmuştur. Ruhlarına Fatiha.